Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aras. Bugün sizlerle birlikte Big Paintball'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ben e, iki tane yeni silah aldım. Birini e, iki bin beş yüz kill Easter egg'i vardı. Oradan Sniper geldi. Winter Shadow Sniper. Bir de Gemstone Scar. Bunu da kendi paramla aldım. İlk önce Sniper'ı göstereceğim. Böyle güzel bir görünüşü olan, uzağa giden bir sniper. Gördüğünüz gibi bayağı düz de gidiyor. Şöyle rahat kullanabileceğiniz bir sniper. Bu da Gemstone Scar. Bunun da görünüşü güzel. Bayağı uzağa gidiyor. Scar'ın geliştirilmiş hali. Yani Scar'dan daha hızlı ve daha uzağa gidiyor. Taramalıyla iyi oynuyorsanız zaten buna çok rahat alışırsınız. Şöyle tarayalım biraz. Bu videodaki amacım e, bir milyon para almak. bir milyon para toplamıştım, kazanmıştım. Bu sniper'a, ay, bu silahı harcadım. Şöyle belki birinci de oluruz. Şu an birinci gidiyoruz. Bu arada benim bu kadar fazla para biriktirmemin nedeni e, care paket care paket almaya çalışıyorum. Ve care paket dört milyon. bir milyon dört yüz binim vardı benim. Bu silahı aldım. Ama bu sefer bir, bu sefer dört milyona kasıyorum. Bu arada denememi almamı istediğiniz bir silah varsa yorumlara yazabilirsiniz. Onu da size göstermek için, denemek için alabilirim. Paramın da yettiği bir silah olursa sevinirim.
Yani mesela e, Dual Raygun, Raygun falan, Partigun, onları bakmamı istiyorsanız yorumlara yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben burayı iki bin on dokuzda daha iyi oynuyorum ya. on dokuzda bir sürü taktik var. Ben nedense burada pek oynayamıyorum. Ve bu arada da savunma zor. Tamam, sentry'yi patlattım. Şöyle sıkı sıkı ilerleyelim. Şuraya sentry koyalım. Tam mermiyi gördüm, öldüm. Ben nasıl vurdum onu? Mermim iki saat sonra vurdu ya da yoksa oyundan falan mı çıktı? Parasını bana verdi. Drone'u vuracak ama dur silahla vursam olur diyecektim. Güzel, içeridekileri patlattık. Hadi evet. Şuralara sentry koymuşlar. Ya sentry patlatmaya çalışırken uzaktan.
Sağdan gelir. Evet. Şu sertliği de patlattım mı? Bizim kulenin tepesine çıkmış. Tamam, almışlar. Ah. Şu anda güneş yansıyor. Tam drone'dan nereye gideceğini anlayabiliyorum. Acaba kazıklandım mı? Bu taktiği yapamıyor. Şuradan vurup bak, bu taktiği yapamıyor bu. Bu taktik şuradan yapılır ve tam şuraya doğru yapılır. Yani herhalde. Çünkü öbür türlü ufacık çıkıp vurabiliyorlar. Daha önce yaşadım da. Güzel. Bir tane sentry koyayım şuraya. Bir tane şuraya sentry koyayım. Çok güzel. Şu önümdekine vurulurum sanmışım yukarıdakine vururken. Ama böyle bir şey olmadı. Galiba sniper'a geçeceğim. Evet, sniper'a geçiyorum. Başka türlü olmayacak bu. Şuradan seni vururum. Orada biri var yukarıda. Çok güzel. Long shot.
Hayır, gördü beni. Evet. Sertliği patlatacaktım. Güzel. Tepeye çıksam büyük ihtimal hemen vurulurum ama bir şuradan gör, gördü galiba. Görmemiş. Sertliğini buraya koymayayım. Tamam. Sertim adamı yolladı en azından. Ya sertlisiyle korunuyor. Normalde ben sıktım. E, aynı zamanda ben onu e, vuracaktım. Hem o beni hem ben onu. Bu tur kırk iki kill aldık. City seçelim. Tamam, Factory. Factory'yi bir sniper'la girelim. Uzaktan şöyle vuralım. Şunu vursam vurdum. Şunu da vurdum. Şöyle seni vursam güzel. Şuradakini vururum. Şunu da vururum. Biraz böyle snipe'lamam lazım. Zaten long shot alma görevi var. İki takımda da sniper'cı var.
Sadece sniper'cıyı ölmem. Ama bir sürü kişiyi de vuruyorum. Tam da ben ondan kaçmak için hareket etmiştim. Ama yani bu sniper squad'dan daha hızlı atıyor. Tabi onların takımda iki sniper'cı var. Ben vururum. Vurdum. Seni de vururum. Tam sentry patlatayım. Beni vurmaya çalışıyor şu an o. Drone niye çıkardım bilmiyorum. İki sniper'cıyı da en az bir kez indirdim. Şuradan bakayım. Şurada biri var. Ah be, geç kaldım. Şöyle. Galiba drone'u patlattım. Evet. Drone'u patlattım ama adamın kendisini vuramadım. Ben adam göremiyorum ya. Heh. Sniper'cı gördüm. Beni gördü galiba. Tamam. Ha, sniper'cı taramalıya geçmiş. İyi haber. Bizim adamlar e, hemen hemen ölmeyecek sniper'cı yüzünden. Bari sentry koyayım. Birinde Dark Matter Gun mı var? Morlu bir şey gördüm de. Bir oyunun sesini açayım da.
Evet, Dark Matter, Dark Matter Gun'lı var. Ama Sniper'la buradan onu vurabilir. Ha, bizim takımdaymış. Dark Matter'lı. Ama ben adam bulamıyorum ya. Adam yok. Dark Matter'lı girince tabi. Neyse, o zaman videoyu burada bitirelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.